Merhaba arkadaşlar, bugün size Danfoss frekans konvertörlerinde nasıl start verildiğini kısaca göstereceğim. Bu özellik tüm VLT serilerinde geçerlidir. FC51, 101, 102, 202, 302, 280 hepsinde geçerlidir. Fabrika ayarlarında 18 nolu terminalimiz bizim start sinyali olarak gelir. İstersek farklı terminallere de bunu atayabiliriz. Ama hızlı olması açısından kutusundan çıktığı gibi ayarları da yapacağız. 12 nolu uç ve 13 nolu uçlar artı 24 volt çıkıştır. Bizim 12 ile 18'i ya da 13 ile 18'i köprülememiz gerekecek ki start alabilsin. Şurada terminalde gördüğünüz gibi ben şu anda 13 ile 18 nolu terminalleri köprüyorum. Köprülediğim zaman da cihazım start alacak. Az önce bahsettiğim gibi 18'i biz start olarak verdik ama fabrika ayarlarında böyle olduğu için istersek farklı terminallerde start olarak ayarlayabiliriz.